Bugün 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü. Ama Hüseyin Bey için 5 Nisan. Sema Hanım için 17 Ekim. Yılmaz Bey içinse 30 Temmuz. Artık yanlış hatırlanan, geçip giden her gün onlar ve en değer verdikleri insanlar için Dünya Alzheimer Günü. Sabancı Vakfı Hibe Programı kapsamında Türkiye Alzheimer Derneği ile birlikte yanınızdayız.